Saved you, and I'm not going to pretend I did it to win favors upstairs. You do some jobs for me, and we're even. Besides, keeping you busy might be a good way to deal with your amnesia. And I'll see what I can find out about your problem. I don't give a shit why you want to find this Strelok guy. I mind my own business. If you want to kill him, well, you must have your reasons. What are you? The choice is yours. Either I brainwash you like I...
Merhaba arkadaşlar. Shadow of Chernobyl Stalker serisine başladık bu videoyla beraber. Dilerim güzel bir seri olur. Oyunun en başında küçük bir video vardı. Buraya nasıl geldiğimizle alakalı. O mod yüklediğim için oyuna orası gözükmedi. Ben size anlatayım. Fazla bir şey olmadı zaten. Biz bir kamyonette geldik. Bir kim sürdüğünü bilmediğimiz bir kamyonette. Bir yolda ilerlerken aracın önüne veya üstüne bir yıldırım düşüyor. Yıldırım düştükten sonra bagajda biz ve bizim gibi cesetler var. Ertesi sabah bir adam geliyor, buluyor bizi ve bu tüccarın yanına getiriyor. Bu masaya koyuyor. Ondan sonra kolumuzda bir stalker yazıyor ve PDA'miz var. Yani akıllı telefon gibi bir şey, tablet. Bu PDA'da da Kill the Strelok yazıyor. Yani Strelok'u öldür diye bir görev var. Bu abimiz de diyor ki ben seni kurtardım diyor. Şimdi bana iyilik borçlusun diyor. Sidorovic abimiz tüccarmış burasının. Daha fazla uzatmamak için başlayalım.
The choice is yours. Either I brainwash you like I usually do with all the rookies, or I treat you like a real stalker and I give you a mission straight away.
Buraları okuyayım mı okumayayım mı? Siz yorumlarda dilerseniz belirtirsiniz. Ben okuyacağım. Seçim senin. Ya diğer acemilere yaptığım gibi beynini yıkayacağım, bir şeyler anlatacağım ya da gerçek bir stalker. Burada diyor ki PDA nasıl kullanılır falan, hayatta kalma şeylerini söyleyecek. Oyunun bayağı training aşamasını gösterecek. Ama ben daha önce oynadığım için gerek yok.
Got a job for you, Marked One. I want you to find a stalker called Nimble, who is carrying some very important information.
Bizim için işim varmış. Market One. Bize işaretli olan diyorlar.
He disappeared somewhere near the bridge.
İsmimiz, hafızamız silindiği için.
Find him. Dead or alive, I don't care. I need the flash drive with the info. Visit Wolf from the local camp and ask him. He certainly knows where that guy can be.
Nimble isimli bir stalker varmış. Onun üstünde önemli bilgi taşıyormuş flash diskte. Bir köprünün yakında bir yerlerde gözden kaybolmuş. Ölü ya da diri onu bulmalısın. O umurumda değil. Flash disk içindekilere ihtiyacım var. Wolf'un yanına git diyor. Tamam. Anladım abi.
Tamam. Şöyle bir envanter sistemi var bu oyunda. Şöyle göreceğiniz gibi kurşun geçirmez sistem, patlama falan. Burada bir sürü ne denir bunlara bilemiyorum. Burada bir modun getirdiği bir uyku tulumu var. Complete mod kullanıyorum ben. Burada envanterimiz şu anlık 60 kilo taşıyoruz. Şurada bir zırhımız var. Deri ceket. Bunu ben satayım. Şimdi daha iyisini alacağım.
Not bad.
Stash bularak
All right, well, drop by if you get any more.
kapımızı açalım.
Good hunting, Stalker.
Sana da kolay gelsin. Kazıkçı abi. Kayıttayız. Çok güzel. Gördüğünüz gibi eski bir oyun olmasına rağmen 2012'nin modunu yükledim bu arada. 2020 modları biraz sorunlu oluyor. Bir de gigabyte falan yüksek. Sorun olduğu zaman sil baştan falan uğraşmak biraz baş ağrıtıcı, crash verebiliyor. Neyse oyuna dönelim. Bizim şu an elimizde bir dürbün var. Burada bir stalker abimiz var. Böyle konuşabiliyoruz çevredeki NPC'lerle, stalker'larla. Ne var ne yok falan pazarlık edebiliyoruz. Böyle güzel şeyler eklemişler oyuna.
Come over here, we need to talk.
Sol üstte bir haritamız var arkadaşlar. Bu haritada mesela dikkatli bakarsanız 9 yazıyor. Bu 9 yazısı radarda bulunan 9 tane kişi olduğunu söylüyor. Bizi saymıyor. Burada çok güzel bir müzik çalınıyor. Telif yemeyiz değil mi bunlardan? Gerçi yesek ne olur. Gördüğünüz gibi altta yazılar var. Oraları okursanız. Benim anlatmadığım şeyler vardır belki. Buradaki sanırım bu kişi Wolf. Aynen. Ha, Nimble'ı arıyorum. Nerede bulabilirim onu? Nimble saldırıya uğramış. Buraya yakın bir yerde grubu haydut saldırısı altında kalmış.
Класс.
Tek bildiğim bana SOS mesajı gönderdiği. Sanırım anlaşılan adamlar öldürülmüş. Bizimkiler o haydutların şimdi eski araba parkında olduğunu söyledi. Ha. Biz de demişiz ki sen hapsedilmiş arkadaşlarını kurtarmayacak kadar korkak mısın? Bu laflarından dolayı senin burnunu kırabilirim. Nimble'ı kurtarmak o kadar da kolay bir iş değil. Bende birkaç adam var ama çoğu acemi, risk alamam. Eğer kampı kaybedersek Stalker'lar bu kordon bölgesine çıkmak zorunda kalır. Peki sonra ne olur? Çok korkusuzsan sana yardım etmek için bizimkileri kullanabilirim. Ne diyorsun diye. Yalnız yapmaya çalışabilir miyim?
Молодца. Досить уже. Класс.
Da kalmak gibi bir şansın olmayabilir. Benim adamlarım oradaki ucubeleri haklayabilecek kadar iyilerdir. İyi kötü acemi dedik ama o kadar da iyi değil. Tamam. Fazla uzatmayalım.
Guys, I'm sending someone your way, so wing it. You may attack if necessary. Over.
Yoldan uzak durduğu sürece sorun yok diyor. Şimdi ben diğer monitörden bakıyorum da biraz sanki ortalık karanlık gibi. Şöyle bir sizin için arkadaşlar yükselteyim. Monitörden monitöre fark ediyor eski olduğu için. Anlayamıyorum. Umarım size yükselmiştir. Zırhımızı sattık. Bak silahımı çektiğim için mesela bana silah doğrultuyor. Silahını indir diyor Rusça. Rus oyunu bu arada. Rus, Ukrayna. Ukrayna yapımı aslen. Şurada bir stash var. Hop. Paralı asker zırhı daha iyi oldu zırhımız. Buradan devam edelim böyle. Dediğim gibi ben daha önce oynadığım için biliyorum. Oyundaki gruplardan bahsedeyim size. Burada gördüğünüz abiler askerler. Burada bölgelerini koruyorlar ve bütün insan gruplarında zondaki, zon dediğimiz bölge düşmanlar. Bunlarla haşır neşir olan işbirlikçiler falan olabilir. Araları iyi olan. Zaten bunlar çıkarları gereği yanaşıyorlar birbirlerine. Onun haricinde takmıyorlar. Burada bir stash daha var. Onu almaya gideceğim. Evet, bahsettiğim gruplar banditler var. Haydutlar. Bizim gibi stalkerlar var burada. Bu stalkerlar zondaki artifaktları falan topluyorlar. Bu artifaktlar nedir? Artifaktlar da bu radyasyondan patlamayla oluşan bir kimyasal bir şey. Ama böyle yararları var. Zararları da var tabi. Ama full yararı olan artifaktlar da var. Bunlar zırhımızın şu köşesine takılıyor. Böyle şuradaki bonusları yükseltmeye yarıyor veya azaltmaya yarıyor. Burada gördüğümüz bir domuzlar var. Mesela bunlar zondan dolayı mutasyona uğramışlar. Bir de köpekler var. Köpeklerle domuzlar birbirine düşman. Bir ekosistem var aslında. İkisi de bize düşman. Köpekler falan, domuzlar. Onun haricinde anlatmalıyım. Gruplardan bahsediyorduk. Bu gruplar askerleri söyledik, stalkerları söyledik. Haydutlar var. Haydutlar tahmin edersiniz. Haydut. Duty var. Görev. Bunlar da Zonun yok olmasını isteyenlerden. Bölgenin. Bu anomalileri istemeyenler. Bir de Freedom'lar var. Freedom'larda Duty'nin tam tersi. Bu ikisi birbirine düşman. Bir de paralı asker grubu var. Bir de bilim adamları var. Burada bir can çekişiyor burada. Medkit bulduk orada.
Help me, brother. Take the med kit off the stiff. I can't crawl that far.
Şimdi bu adam bize medkit versene kanki diyor, iyileşim diyor. Biz de
Help me, brother. Take the med kit off the stiff.
verelim.
Thank you, Mark One.
Yerden bulduk. Adama gitti.
You're okay, you know that? Be sure to tell everyone at the camp that you helped me out.
Haritada fark ettiyseniz yeşil oldu. Bu abi artık bize daha samimi dost canlısı yaklaşıyor. Burada neler oldu öyle demiş. Hücuma çıkmıştık. Sonra bir haç haydut bizi tuttu. Adamımızı kaybettik. Nambul'u esir aldılar. Çünkü bir sürü artifaktların bulunduğu yer hakkında uydurma bir hikaye anlattı. Ben o anda gebermiş gibi yaparak kıçımı kurtardım. Nambul'u görmem lazım. Onu bulmaya gideceğim. Benimle gelmek ister misin? O adamın burada canımın acısından bağırmaktan yorgun düştüm. Kampa biraz dinlenmek için. Tamam hadi git. Burada pazarlık yaptık mesela. Ha. Bununla sadece ilişkimiz iyi oluyormuş ya. Başka bir şey olmuyormuş. Şeye bakacaktım da acaba arkadaş olunca bize daha mı ucuza verecek eşyalarını? Takas. Ama öyle olmuyormuş. Bu ezberlediğimiz taşlar var da ben onları topluyorum. Mesela susturucu bir makaromuz oldu. Burada köpekler var. <coughs> Pardon arkadaşlar. Burada köpekler insana sürüklemişler mesela cesedi. Hoştu lan. Sürükleyebiliyorlar. Baya dediğim gibi yapay zekası oyunun güzel. Yani zamanına göre güzel bak. El bombası bulduk. Lootladık. Şimdi biz haritada ok yönü var. Ok yönüne doğru gidiyoruz. Başlarda uzatmamın sebebi ve oyuna alışmanız bilmeyenler için. Bazen böyle takılmalar oluyor. Onu ben çözemedim. SSD'm olmadığından mı acaba?
Pipe down, man. Let me fill you in.
Bilgilendir bizi bakalım.
Aynen. 7 veya 8 adam varmış. 2 tanesi kapıda. Ambarın içindeki ateşin yanında 2 tane. İkisinden biri sol tarafta. Orada Nimble'ı tutuyorlar. Bazen birileri bu küçük çiftliğin diğer tarafında aylak aylak dolanır. Saldırıya geçelim mi diyorlar. Şimdi şöyle yapalım. Ölüp tekrar şey yapmayayım diye videoda. Normalde tek başıma giderdim ben de. Beraber gidelim.
Men, Wolf here sent us some support along with the order to attack.
Aha bak, silah çatışma şeyi dönüyor.
Time to move on and be heroes.
Oyunda yapay zeka çok böyle özgür, hani nasıl diyeyim, scriptli değil. Hani biz buraya geleceğimiz zaman ilk baştaki olaylar scriptli ama mesela orada bir silah sesi duyuldu. Kimdir orada, ne oldu? Yani bayağı bir random, rastgele bir yapısı var oyunun. Silahımızı çektik. Basmaya gidiyoruz. Bak gördüğünüz gibi radarda 6, 7 kişi oldu. 3 kişi benim arkamda var. 8 kişi oldu. 5 kişi var şu an. Şu anki radarımın menzilinde 5 kişi var. Şöyle ilerleyelim. Bir F5 alalım. Oyun save load tarzında kayıt sistemine sahip. Şurada aha bak. Geberttik. Bizim elemanlarda pompalı var da bende yok ya. Şöyle QE var. Çok güzel bir her FPS oyununda olması gereken bir hop, kafadan vurduk. Abi benim şu loot'uyum var ya. Direkt olayı temizlemeden loot alıyorum. Bunların hepsini alalım en başta. Ha, vurdum mu? Sol taraf. O da öldü. Zorda oynadığım için mermiler daha gerçekçi. Hem onlar çok hasar yiyor hem de ben de bir anda tek ölebilirim. Tek yiyebilirim. Şu an ben daha zevkli olduğu için bunu tercih ediyorum. Şimdi pompalı aldık. Oyunda bir hasar şeyi var. Ha. Hasar sistemi var. Silahları tamir falan. Eskiyor silahlarımız. O özellik var. Çok güzel bir özellik. Pompalımızı koyalım şöyle. 3 kişi var diyor. Ha, burayı biz ele geçirmişiz ya. Şurada birisi daha ölmüş. Haritada mesela ölen kişiler gri ile renklendirilmiş. Oradan anlayabilirsiniz. Nimble bu mu? Bu. Kalk la ya. Birisi daha var o zaman. Şurada vodka vardı. Şurada mı vardı? Vodkaları alalım. Şimdi vodka içince böyle kafamız dönüyor.
Vurmadığımız birisi kalmış o zaman. NPC'ler şu tarafa doğru bakıyor. Büyük ihtimalle orada biri var. Pompalıyı alayım da ve save alalım. Belki adamda da pompalı vardır. Tek yemek. Şöyle köşelerden eğilip eğilip çıkıyorlar. Bazen arkanıza geçip sinsice pompalıyla vuruyorlar. O zaman altınıza sıçıyorsunuz. Aha bak. Bak. Ne yapıyor? Arkadaşını lootluyor. Görüyor musunuz? Şimdi bizim de biraz kafamız iyi. Şuradan vursam pompalıyla. Vodkayı da içtik. Fatih'in yarım kalan şarabını içtik. Şu adamın yanına gidelim hızlıca. Video uzamadan.
Stop! I owe you, brother. I could never thank you enough.
Anons geçti. Beni dinle. Sidarovich isimli tüccarın istediği flash disk var. Onu istedik. Teşekkürler dedik. Hala teşekkür ediyoruz. Bir işe ihtiyacım var diyordun. Ha, bu da görev verdi. Sağlamlaştırılmış zırhı bul diyor. Tamam bulurum dedim. Tamam. Bu adamdan da görev aldık böyle NPC'lerden de görev alabiliyoruz. Bunun görevi neredeydi? Şurada bir yol var. Hangi yol? Bu yol. Bu yolun sonunda bu adamın zırhını var. Gidelim o görevi de yapalım. Madem buraya kadar gelmişiz. Dediğim anomaliler var bir de arkadaşlar böyle. Bu anomaliler zonun radyasyonla işte patlamayla oluşmuş. Çeşit çeşit anomali var. Mesela bu hava basınçlı bir şeyler yapıyor. Yaklaştığımızda böyle ötüyor. Bir de ekran parlıyordur falan böyle. Şöyle bakıyorum. Köpek geldi. Hoştu lan. 500 mermimiz var. O yüzden bak mesela gördünüz mü? Şeyden geçti. Ana ya bu köpekler beni yiyecek. Hoş. Köpeğin de bir çeşidi var aslında. Bunlar koşan köpekler var. Bir de yüzünüze doğru atlayan köpekler var. Onlar geceleri ürkütücü olabiliyor. Aha bu. Aha bu işte bak. Al lan. Pompalıyla vurdum ölmedi ha.
Şöyle silahlarımızı yerden topladık. Boşaltalım. Bunları satarken mermisi içinde kalmasın. Bedavaya vermek. Böyle yemek var oyunda. Flash diskimizi aldık. Yeri geldiğinde anlatmaya çalışacağım. Çünkü hepsini aklıma gelmiyor anlatacağım şeyler. Yani kitaptan okumuyorum. Şurada bir yerde olması lazım. Tek attık. Zırh da burada. Tamam, hem zaten kordona gideceğiz. Kordon diyorum pardon. Kampa gideceğiz. Stalker kampına. Şuradan da 500 metre yürüyüp zırhımızı aldık. Ekstra para bunlar. Oyundaki para birimi ruble. Rus oyunu olduğundan. Belki de Ukrayna'da geçtiğindendir. Pardon arkadaşlar, telefonu sessiz alayım. Burada kampa yürüyelim. Bu birinci oyunun bir eksisi var aslında. Yeri gelmişken bahsedeyim. Birinci oyunda fast travel yok. Ben mesela bu PDA'miz bu arada. PDA neyse. Ben buradan buraya yürüdüm mesela. Yürümem lazım. Aralarda şöyle bir mapler için geçiş yerleri var ama hani epey yürüyoruz. Diğer oyunlarda bu özelliği gidermişler. O güzel olmuş. Dediğim gibi mesela şurası Pripyat. Birebir gerçekçi tasarlamışlar. Dünyaya oranla yani birebir gerçekçi tasarlanmış bu harita. Burası da Chernobyl nükleer reaktörü. Patlayan kısmını buradan görebilirsiniz. Chernobyl dizisini izlemeyen varsa izlemesini de öneririm. Şöyle devam edelim. Şu anda Nimble'dan görev almıştık. Ya, uyuyor mu lan bu?
Иди ты, чертовой мамы.
Ha. Zırhını verelim arkadaşa. Bize artifak verdi. Kurşun geçirmez sistemi 3 yükseltiyor ama 5 radyasyon veriyor. Biz bunu satarız. Biz bunu okuturuz abi. Şöyle artifaktı yere atayım. Bir görün. Neye benziyor. Böyle bir şey. Dışarıda da böyle gözüküyor. Yerlerden toplayabiliyoruz. Bunları da satarız. Bak mesela şeye gidiyordum, gördün mü? Dikkat etmedim. Buna oturuyorduk. Elimizde de böyle bir bitmen vida var. Merak eden olursa. Önümüze atmak için, anomalilere yürümek için. Şöyle hızlıca gidelim uzatmadan. 20-22 dakika olmuş. Staminamız var sol aşağıda. Zırhımızın durability'si var. Oradaki yeşil şey. Kırmızı da canımız. Bir F5 alalım, ne olur ne olmaz.
В лагерь ее ночью повалялся. Приходите, там сует руку в палатку и говорит.
Devam edelim. Sidorovich tüccarın yanına gidelim. Böyle yer altında mahzeni var adamın. Havalı bir yeri var. İnsan bunu alır burada. Baksana kafesli mafesli.
What have you got here?
Ne getirdin bize diyor. Hepsini geberttik. Al bakalım, flash diskin de burada. Benim için özel bir görevin var mı diyelim.
Listen, Marked One. I've done some thinking, and here's what I'd like to offer.
Beni dinle Market One. Bazı şeyler düşündüm ve sana bir teklif yapmaya karar verdim.
Generally speaking, what you really need is to find Strelok, right?
Strelok'u bulmak gerçekten istiyorsun değil mi diyor. İstiyorum fazla dedim.
Anyway, here's the thing about Strelok.
Her neyse, Strelok hakkında birkaç şey söyleyeyim.
There's a stalker that goes by this name.
Bu isimle çağrılan bir stalker'dır kendisi.
They say he's found a path to the northern reaches of the zone.
Söylediklerine göre bölgenin merkezine giden bir yol bulmuş.
That is a virgin area, real gold mine for artifacts.
Orası ve oradan sonrası kimsenin giremediği bir yer. Artefaktlar için gerçek bir altın madeni.
Anyway, I can help you find him. However, as you can imagine, it won't be a free ride.
Her neyse, onu bulman konusunda yardım edebilirim.
You'll have to work it off.
Ancak kafanı kullanmalısın. Bu basit bir iş olmayacak.
But in the long run, we'll both benefit.
Bunun için yorulacak, düşüneceksin.
You're going to waste that Strelok fella and find out what happened to you, and I'll find...
Fakat maceranın sonunda ikimiz de yarar sağlayacağız diyor. Kazan kazan.
Well, I mean, I'll get my share of our mutual profit. <laughs> So what do you say?
Şu Strelok herifi bulacağız ve sana ne olduğunu öğreneceğiz.
Deal.
Ve ben de öyle. Peki şunu söyleyeyim. Elindeki bilgileri seninle paylaşacağım. Ne diyorsun, anlaştık mı? Şimdi bize bir görev sunacak. Bu da konuşmaya başlayacak işte.
All right, listen.
Ticaret adam. Kayserili büyük ihtimal.
You mean business, I can see that. And I mean, we need guys like you.
Süleyman abi olsun be ya. Kayserili Süleyman abi.
We're doing sort of an investigation with some other traders.
Aynı anda konuşuyoruz ya, inşallah çok rahatsız etmiyor.
We want to open up a path to the north, to the center of the zone. And near the center, something or someone is trying to hamper our progress. How the heck this Strelok managed to sneak through, I don't know. You see, there's this one area where your brain starts boiling. An eerie place. Anyway, to cut a long story short, a couple of guys have been spying on those grunts for me, not far from here. Apparently the ones at the Agroprom Research Institute have dug up. Once you have the briefcase, don't bring it here. Take it straight to the barman. He runs the Stalker Bar at 100 rads. I'll upload the coordinates and all the data you need to your people.
Askeri dokümanları çal.
Clear?
Demiryolu setine git, ustayla tanış. Anladım diyelim.
You'll need to go north through the garbage, then turn west. You'll end up in the Agroprom Research Institute after a few kilometers.
Bizi başka bir bölgeye yönlendiriyor. Şu an bulunduğumuz bölge Kordon.
And be careful, the radiation level is way too high at the garbage.
Oradan batıya gideceğiz.
So I suggest you invest in some anti-rad.
Garbage'i de geçeceğiz. Garbage çöplük demek.
Or some vodka. Well, good luck.
Enstitüye gireceğiz. Oradan 3. kattan bir belge çalacakmışız. Garbage'de radyasyon seviyesi yüksektir diyor.
Antiradyasyon kiti var. Bu radyasyon şey yapıyor işte. İsmi olduğu gibi. Ya da bir miktar vodka. Aynen, vodka da geçiriyor radyasyonu. Hadi bakalım yola koyulma vakti diyor. Ulan elimizdeki vodka da içtik ya. Burada dilerseniz burada bir şeyler öğrenebiliriz ama gerek yok ya. Ben yolda anlatırım size bunları. Birliklerle bağlantım var mı diyoruz. Duty ve bilimsel araştırma yapanları öneriyor burada. İşe ihtiyacım var deyince mesela burada ekstra işler yapabiliyoruz. Ama burada kolay işler göremiyorum. Videoyu uzatacak yan görevler. O yüzden şu elimizdeki şeyleri satalım. Mesela bak bu adama ben 47 rubleden satıyorum. 56 rubleden verdik o makarovu. Aslında şu susturucuyla bak bunun hasarı fazlaymış da bunu alalım. Susturucunun hasarı az. Neyse bu ikisi dursun envanterimizde. Şu kötü pompalıyı da satalım. 410 ruble veriyor. Mesela bunu 68 rubleye sattık. Pazarlık diyelim.
Not bad. Some pretty good stuff you've got there.
Ha, buradan geri alamıyormuşuz.
That's my boy. You've made my day.
Dilerseniz arkadaşlar birinci bölümü burada bitirelim.
Good hunting, Stalker.
Diğer ikinci bölümde değerli yorumlarınızı bekliyorum. Okuyorum yorumlarınızı. Bir sonraki bölümde görüşelim. Video beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.